Evet, daha saat erken benim kızım geldi. Evet, Ponçiğim. Hepinize selamlar bu arada canlarım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Öpeyim anneanne.
Yavrum.
Anneanne, annem de mi geldi?
Yavrum.
Gir.
Sen getirdin ha bunu. Abisi bunu bırakmış. Abisi bırakmış. Bunu bize gelmek istedi bu. Evet. Şimdi Batu'yla biz kahvaltı yapacağız. Tabii ki tanem de var. Tanem annesi getirmiş bir şeyler vermiş. Ama şimdi bizleri yapacak. Tereyağının şeyi. Bak işe. Çıkıyor bak elimden. İkide bir bak. Evet, tamam. Evet, küçükten büyüğe göre bu benim. Daha çok yeşillik. Bu benim kahvaltı tabağım. Bu Batu'nun. Batu başka bir şey yemiyor zaten ondan. Bunu da <laughs> sabah sabah bunun yarısını şeye verdim taneme gene. Bunu çok seviyor. İstedi. Bunun ayrıyeten yarısını yedi. Böyle paket şey. Bu tanemin. Annesi de göndermiş ona patates falan ama bunu önüne koyacağım şimdi. Bu da benim. Hadi bize afiyet olsun. Yemiyorsun.
Biraz sonra yiyeceğim.
Annesi de bunu getirmiş, göndermiş. Ben de bunu yaptım.
Şimdi birazdan seninki
Biraz sonra yiyeceğim diye. Uy, oyun oynayayım.
Tamam, sen film oyna. Film izle.
Uzak olsun Kerem. Sormadan hiç gerek yok.
Merhaba.
Yanlışın tarifi zor. Söyleyin günde bin kere.
Evet, benim yavrularım gidiyorlar. Annesinin dışarıda işi vardı. Kuaförde <laughs> işi vardı.
Kendini kel hissediyormuş.
<laughs> Kendi.
Saçsız.
Saçsız kendini kel hissediyormuş değil bak.
Bu arada biz denize gideceğiz. Ağaç. Biz denize gideceğiz. Ama biz sabah gideceğiz. Babamlar da akşam gelecek. Ondan sonra ben yürüyeceğim sabah biraz. Ondan sonra da akşam kalacağız.
Kalacağız.
Bu akşam, bu akşamdan mı bahsediyor?
Bu akşamlar.
Sabah değil ki şu anda da.
Kalırız falan diyordu da. Dün akşam öyle söylüyordu. Yarın çadırda kalırız diyordu.
He.
Ben şimdi çadırı düzenleyeceğim.
Tamam bebeğim.
Orada yemek hazırlarım.
He. Daha büyütmüşüz herhalde çadırı.
Büyüttük evet. Sen o büyük haline gelmedin değil mi?
He, ben de gelmedim, ben de geleceğim.
Hafta içi bir gün yaparız yine.
He, ben de geleceğim. Hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi öptüm yavrum. Bulaşık hiç bitmez. Bulaşık hiç bitmez. Ama birkaç günün bulaşığını biriktiriyorum. Şimdi şuraları sileceğim güzelce. Şey çıkardım. Akşama şeyler gelecek, Yaseminler ve kız kardeşleri, kızı davet ettim, gelecekler. Hepinize yüz yüze selamlar canlarım. Hayırlı mutlu günler, hayırlı mutlu akşamlar. Öncelikle akşama da video gelecek bu arada. Sizlere onu da öncelikle söyleyeyim. Bir şey anlaşılmamış, onu anlatmaya çalışacağım şimdi. Dün akşam yani iki kere bir şey silinip de iki kere olunca olmuyor işte. Anlatamadım. Çünkü bu kadar anlatabileyim. Çünkü telaşlıydım ve şeyliydim. Annem arıyor daha şimdi. Yeniden bir konuşma yapmak istedim orada ama olmuyor. Yani ben ikinci bir konuşmayı yapamıyorum. Bir şeyi yaptım, değil mi? Hep birbirine karıştırmışım. Burada yaptığımı sildim. Siz beni nerede gördünüz? Merdivenden inerken gördünüz. Sonra arabayla gittiğimde gördünüz. Ama Yasemin öyle bir şey paylaşmıştı ki ben de korktum. Hani videoda şeyde storiesinde karanlık bir şekilde görmüşsünüzdür, göreniniz çoktur. Paylaşmıştı, ağlıyordu ve ben onları aradığımda üzgünlerdi ve bana biraz kendine gelip anlattı, öbür kız anlattı. Ben burada izah ettim, anlattım size. Çünkü daha önce de bize gelmişlerdi biliyorsunuz, oğlumla Yasemin bize buraya gelmişti ve ertesi gün de ben onlara gidecektim. Konuşmuştuk burada. Bu şekilde haber gelince öbür taraftan Ankara'dan, Allah korusun, sizler de bana sormuşsunuz, ona sormuşsunuz, o da cevap veremiyor. Teyzesine mi bir şey oldu diye. Teyzesi değil, şükürler olsun ama ben buradakini sildiğim zaman orada bir daha anlatamadım. Çünkü dedi ki anne onu sil, ağır olur şimdi kendine gelmiş biraz dedi çocuk. Çocuk da aynı. Allah evden köyden dışarı kanser hastası. Allah evden köyden dışarı. Allah çok geçmiş etsin, Allah acil şifalar versin. Ağlayarak dua istemiş. Ben de korktum. Hemen telefonu açtım. Buradan çıktım gittim ben hemen. Onun yanında olayım diye. Burada da giderken çünkü sorulmuş. Bana da sorulmuş. Benden bile endişe edilmiş. Acaba Esra'ya mı bir şey oldu? Niye ağlıyor diye. O da bana dedi ki burada izah et ama oradakini sil dedi. Ben burada açıklamıştım kim olduğunu. Çünkü görür dedi, üzülür dedi. Kendine gelmiş biraz dedi. Şimdi böyle deyince ben buradakileri silince, burada konuştum, 7 dakika konuşmuştum, açıklamıştım. Silince bir daha yenisini yenileyemedim. Çünkü beyin algoritması bende de aynen gidiyor. Bir kere yaptım. Bir kere yaptığım bir şeyi bir kere yapabiliyorum. Yani tekrarını yapamıyorum. Tekrarını bir araya getiremiyorum daha. O anda getirdim, getirdim. Getirmedim, onu sildim, tekrarlayamıyorum. Demek ki ben bir film setinde olsam, yazılı olsa ancak görürüm de normalde kendi başıma hiçbir şey tekrarlayamam. Çünkü neden? Hepsi birbirine karıştı. O yüzden sizlerden de şöyle sorular geldi sürekli. Sen ne anlattın şimdi? Açıklama yaptın, ne anlattın? Çünkü o şeyi, onun storiesini bilmeyen vardı. Bilmeyen de vardı. Bilenler anladı. Bilenler hep geçmiş olsun dedi. Kim olduğunu niye açıklamadınız dedi. Ben açıklayamam çünkü ona bıraktım. Çünkü ben burada açıklamıştım ama onu silmem istendi. Silmemi istedi. Yani üzülür görürse dedi. Şimdi ben ne yapayım? Orada da tekrar dedi ki bana o zaman bunu hep iptal edeyim dedim de. Hani buradakini sildikten sonra daha geriye bir şey kalmıyor. Orayı da çekmedim. Yanındaydım. Sevilcan da yanındaydı. Akşama kadar yanındaydım. Ay yanındaydık yani.
Akşam saat 6 mı, 6 mıydı ne 7 miydi geldiğimizde bilmiyorum tam olarak. Ondan sonra anne dedi çok yazıyorlar dedi. Teyzemden şüphe ediyorlar dedi. Teyzem mi diye soruyorlar dedi. Çok kim diye soruyorlar. Sen dedi bir açıklama yap da dedi bana. Ama kim olduğunu söyleme dedi. Üzülmesin dedi. Kendi şey olur da üzülür dedi. Bu sefer kendi anlatacak herhalde demek ki. Kendi anlatsın. Ve ben de o kadar açıklayabildim. Sizler de diyorsun ki şimdi ne anladık biz bundan? Ben de sadece dua istedim. Ne diyeyim daha, ne yapabilirim? Ve ben de bundan sonra önceden hiçbir şeyin, duydum mu hiçbir şeyin konuşmasını önceden yapmayacağım. Çünkü şeyler değişebiliyor. Kendilerine bırakmak istiyorlar. Doğru, onu kendine bırakmak istiyor. Herkes kendine bırakmak istiyor. Allah çok geçmiş etsin. Kötü durum tabii ki. 26 yaşında bir çocuk. Genç. Kim olduğunu ben biliyorum da onlar kendileri açıklasın. Allah tanımıyorum ama biliyorum. Allah acil şifalar versin. Yani ben orada toparlayamadım. Çünkü beyin algoritması bende gitti. İkinci kez yapamıyorum. Ben bir gaza bastım mı, frene bastım mı aynı gideceğim. Sırayla gideceğim. Yoksa oradan kırpıp buradan kırpıp tekrar konuşamıyorum ben. Tekrar toplayamam. O yüzden toplayamadım. Size de öyle geldi. Bu akşam da onlar da tabii kızlar gidecek. Öyle ya, Allah korusun bir şey olur. Yasemin de gider. Bilmiyorum. Neredeyse dün gidecekti. Sonra dediler ki biraz iyi oldu. Sen biraz şey ol. Kendi anlatır bilmiyorum. Bir iki günde video çekmeyeceğim dedi şeyde de. Ne yapar ne eder, bu akşam buraya davet ettim, birazdan yemek yapacağım. Birazdan yemeklerimi de çekeceğim. Akşama gene video atacağım, saat 8, 9 gibi falan atarım. Ondan sonra bunu hemen şimdi atacağım. Kendilerini gösterirler mi göstermezler mi bir şey diyemem. Saygı duyarım. Benim konuğumdur. Gelinimin ailesi benim ailemdir. Saygı duyarım. Her kararlarına saygı duyarım. Neyse sizlere öpüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. O yüzden sizler dediniz. O yüzden açıklıyorum işte. Esra ne anlattın sen? Ne anlattığımı ben biliyor muydum orada? Çünkü asıl anlatmam gerekeni burada bitmişti yani. Bir şeyi tam anlatamıyorsan anlatamazsın. Tam anlattırılmıyorsa anlatamazsın. Ya da silindikten sonra ben tekrar anlatamıyorum işte. Her şey gönlünüz olsun. Akşama da görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.